Evet arkadaşlar, konumuz çember ve daire. Öncelikle çemberi tanıyarak konumuza başlayalım. Evet, çemberin tanımıyla başlıyoruz. Sabit bir noktaya eşit uzaklıktaki noktalar kümesine arkadaşlar çember diyoruz. Sabit bir nokta O noktası alınmış, şeklimizi incelersek O noktasına eşit uzaklıktaki noktalar kümesiyle oluşan şekli arkadaşlar biz çember diyoruz. Sabit nokta çemberin merkezidir. O noktası çemberin merkezi. Çemberin merkeziyle çember üzerindeki noktaları birleştiren doğru parçalarına da arkadaşlar çemberin yarıçapı diyoruz. Çemberin yarıçapını R harfiyle, küçük r harfiyle gösteriyoruz. Şekil üzerinde de arkadaşlar A, B ve C noktaları merkezle birleştiren doğru parçaları, yani üç tane yarıçapımız gösterilmiş. Yandaki şekilde O çemberinin O noktası çemberin merkezidir. Dolayısıyla O A eşittir O B'ye ve O C'ye birbirine eşit. Bunlar da çemberimizin arkadaşlar yarıçapı oluyordu az önce ifade ettiğimiz üzere. Evet. Çemberin merkezinden geçen ve çemberin iki noktasını birleştiren doğru parçasına da çemberin çapı deniyor arkadaşlar. Çemberin merkezi O noktasından geçecek. Çemberin iki noktasını birleştiren bu doğru parçamıza da çemberin çapı diyoruz. Çemberin çapı iki tane yarıçaptan oluşuyor arkadaşlar. Gördüğümüz gibi R'lerimizden meydana geliyor. Dolayısıyla A B uzunluğumuz, yani çemberin yarıçapı iki R'dir. iki tane yarıçap eder. Yarıçapı da büyük R harfiyle arkadaşlar ifade ediyoruz. Evet, bir örnek üzerinde konumuzu pekiştirelim öğrendiklerimizi. Yandaki O merkezli çember için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Merkezimiz O noktası. Buna göre A şıkkında O E yarıçaptır diyor arkadaşlar. O noktası E noktası çember üzerinde bir nokta birleştiren bu doğru parçası yarıçapımız. Bu bilgi doğru bir bilgi. B şıkkında A B çaptır diyor. A ve B noktalarını birleştirmiş ve merkezden geçmiş çaptır. Evet, doğrudur. A B iki çarpı O B'dir demiş arkadaşlar. A B O B'nin iki katıdır diyor. Çünkü O B yarıçap, A B de çap olduğuna göre iki katı olması gerekiyor. C şıkkımız da doğru. Son şıkkımızda C D yarıçaptır demiş. C noktasıyla D noktası birleştirdiğimizde oluşan bu doğru parçası merkezle hiçbir alakası olmadığı için arkadaşlar yarıçap değildir. Yani yanlıştır. Doğru cevabımız D şıkkı olur.
Evet, şimdi geçelim çemberin düzlemde ayırdığı bölgelere arkadaşlar. Çemberimizin bir iç bölgesi vardır, bir de dış bölgesi arkadaşlar. A noktası çember üzerinde herhangi bir nokta alınmış şeklimizde. Yeşille gösterilen kısım, yani çemberin dışında kalan bölge dış bölge, iç taraftaki bölgemizde iç bölge. Çemberin bulunduğu düzlem iç bölge, dış bölge ve çember olmak üzere üç bölgeye ayrılır. Çemberde arkadaşlar şöyle kırmızıyla çizdiğimiz noktaların birleşmesiyle oluşan bu bölgede çemberin kendisidir. Evet, uyarımız var arkadaşlar. Uyarımızda şunu anlatmak istiyoruz. Eğer O A, yani merkezle çember üzerindeki bir A noktasının birleşmesi R'ye eşitse bu şartı sağlayan A noktalarının kümesi çemberi oluşturur. Yani çember oluşturan noktalar kümemizdir arkadaşlar, eğer O A R'ye eşitse. İkinci bilgi, O B küçüktür R'ye. B noktası çemberin içerisinde bir nokta. O B doğru parçası arkadaşlar çemberin içerisinde kalıyor. Gördüğünüz gibi R'den de dolayısıyla küçüktür. Bunu sağlıyorsa eğer B noktalarımız çemberin içindedir arkadaşlar. O C büyüktür R ise, yani dışarıda bir noktaysa C noktası, dolayısıyla dışarıda olacağı için yarıçaptan büyüktür. O C büyüktür R bağıntısını sağlayan C noktalarının kümesi de çemberin dış bölgesini ifade eder. Örnek: O merkezli R yarıçaplı bir çemberde A noktası çemberin iç bölgesindeymiş arkadaşlar. Hemen bir çember çizelim. O merkezli R yarıçaplı bir çemberde A noktası çemberin içindeymiş. İçeride bir A noktası. B noktası çemberin üzerinde. B noktası çemberimizin tam üzerinde. C noktası da çemberin dışındaymış arkadaşlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur? A şıkkına baktığımızda A O büyüktür R'den. O ile A'yı birleştirdiğimizde arkadaşlar A noktası çemberin içinde olduğu için büyüktür diyemeyiz. Tam aksine küçüktür. Dolayısıyla bu bilgi yanlıştır. B şıkkımıza geçelim. A B eşittir R'ye. A ile B'yi birleştirdiğimizde A ve B merkezle hiçbir alakası yok arkadaşlar. B çemberin üzerinde bir nokta, A noktası da çemberin içerisinde, iç bölgesinde. Bunların birleşimiyle oluşan doğru parçası yarıçap olamaz. Çünkü merkezden Birleşmesi gerekiyordu çember üzerindeki bir noktanın. C şıkkımız A O küçüktür C O'dan. A O iç bölge arkadaşlar. Bu doğru parçamız. C O da dışarıdaki noktayla merkezi birleştiren doğru parçası. A O doğru parçası içeride olacağı için C O'dan küçük olmak zorundadır. Yani doğru bilgimiz budur. Cevabımız C şıkkı olur. Son şıkkımıza da bakalım. B O büyüktür R'den. B ile O'yu birleştirirsek bu bir yarıçaptır arkadaşlar. Yarıçaptan büyüktür diyor. Gördüğünüz gibi de bu da yanlış oluyor. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Evet, şimdi geçelim dairenin tanımına arkadaşlar. Çember ile çemberin iç bölgesinin birleşimine daire diyoruz arkadaşlar. Bu turuncu kısım çemberimizin iç bölgesiydi. Siyah çizgiler yani noktalar kümemiz de çemberin kendisiydi. Çemberin içi ve kendisinin birleşimine biz daire diyoruz. Çemberi Ç harfiyle, daireyi de D ile gösterirsek çember alt kümesidir. Alt küme sembolümüzdü bu. Alt kümesidir dairenin arkadaşlar. Yani çember dairenin bir alt kümesidir diyoruz. Örneğimizi inceleyelim. Yukarıdaki düzlemde bir O merkezli çemberin iç bölgesinin boyanması ile elde edilen daire görülmektedir. Buna göre bu düzlemdeki O, A, B ve C noktalarının hangileri çember, hangileri daire üzerindedir arkadaşlar? Çemberden kastettiğimiz bu siyah eğrisel bölge noktaların birleşmesiyle oluşan bu siyah çizgilerimizin üzerinde arkadaşlar sadece B noktası var. Çember üzerinde B noktası olması gerekiyor. Yani A ve B şıkkını eleyebiliriz. Daire üzerindeki noktalara bakalım. B noktası aynı zamanda dairenin de bir noktasıdır. Aynı zamanda daireye ait olan, çembere ait olmayan O noktası ve A noktamız vardır. İçerideki noktalarımız. Dolayısıyla şıklarımızı inceleyecek olursak çemberde B noktası vardır. Dairenin içerisinde de A, O ve B noktaları mevcuttur. Doğru cevabımız C şıkkı olur.